Ula iblis. Başka zaman dışarı salmazsın. Şimdi gelmezsin. Ula gelip tutsana nöbetini.
Arkadaş, adam ne dayandı ya, ne dayandı be. Şşt, şşt. Ay, senin bizden olduğunu biliyordum. Teşekkürler. Evet. Senin iblisin gemici abilerle büyümüş bir Laz kızını gemiye hapsetmesi neyin işareti biliyor musun Melek? Tabii ki Defne balının işareti. Ay. İmdat. İmdat. Burası Güney'in, burası Güney'in. Güney... Şakacı Defne balı. Sinir şey. Şimdi motoru çalıştırsam bu kesin uyanır sesten ha. Ya ne yani? Burada mı kaldık şimdi? Ha! Skada monitörü mü o? Ya tekrar hoş geldin Defne balı. Ama yerinde bir sabit dur, olmaz mı? Evet. Evet. Ska. <laughs> Evet be. İşte gemici barutçuların kızı Defne geliyor. Açılın, ben mühendisim.
Ay, artık kimin gemisiysen. Canını okudum ya, kusura bakma. Şimdi seni de kapatalım. İblis ne işler karıştırdığımızı anlamasın. Şurayı da topladık mı? Tamamdır. Şşt. Evet. Evet. Plaza kalası. Yalvarırım o beni delirten zekanı kullan ve işaretimi al. Eğer işaretimi almazsan ve beni akşam yemeğine eve yetiştirmezsen inadımdan 190 yaşına kadar yaşarım ve senin başının etini yerim, anlaşıldı mı? Bir de ben seni çok özledim ya. En azından bunu hisset.
Kız, niye kendi kendine sırıtıyor bu?
Her şey iyi olacak, anlaşıldı mı?
Yazık. Kız bunu da kaybettik. Ay aşkından kafayı yedi vallahi adam.
Neler karıştırıyorsun sen?
Ben mi? Ne karıştıracağım? Dolanıyordum öyle. Tekne turu. <laughs>
Kaptan köşküne girdiğini gördüm.
Aha, şey yaptım. Ben hep merak etmişimdir Kaptan Köşkü neye benziyor diye. Hayatında hiç Kaptan Köşkü görmeyen bir insan merak edemez mi Kaptan Köşkü'nü? Ben de ettim. O yüzden şöyle bir bakayım dedim. Böyle uzaktan bir baktım. Ama bir şeye benzemiyormuş. Hiç beğenmedim.
Yalan söylediğin çok belli oluyor. Eğer yalan söyleyeceksen daha az konuşmalısın. Susmak lazım.
Ha. Ha. <laughs> Ne olur. Yeşim! Yeşim kalk! Yeşim! Yeşim uyan Yeşim! Yeşim kalksana Yeşim! Ne olursun. Ne olur.
Ağlama Yeşim bacı.
Ay. Burası çok güzel ya. Çok huzur verici. Aynı dağ evindeki gibi.
Sayende daha evin huzur veren bir yanı kalmadı.
Annen konusunda beni suçlamaktan vazgeçmeyeceksin değil mi?
Defne şu anne konusunu kapat. Ben dağ evinden bahsettim. Orada seni hatırlıyorum ve canım sıkılıyor.
Yine başa döndük ha? Anne konusunu kapat, açma. Bakıyorum yine çekmişiz o kalın duvarları.
Aslında olması gerektiği gibi yani.
Ama böyle devam edemez biliyorsun değil mi? Onunla her görüştüğünde, karşılaştığında o duvarlar bir parça yıkılacak.
Görüşürsem tabii.
Bir dakika. Sen daha evinden beri annenle görüşmedin mi?
Görüşmedim. Görüşmeyi de düşünmüyorum. Ya lütfen şu konuyu kapatabilir miyiz artık?
Ne zamana kadar görüşmeyeceksin peki? En kötüsü düğünde karşı karşıya geleceksiniz. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Aklıma gelen şey değil değil mi?
Sence?
İnanmıyorum. Sen düğüne gelmeyeceksin. Bu yüzden izin verdin annenin gelmesine.
Defne zorlama.
Bunu yapamazsın.
Defne bu konuyu kapat.
O senin kız kardeşin Yalın. Bunu ona yapamazsın.
Defne, herkes kendi tercihlerinin sonucunu yaşar. Bunu en iyi sen biliyorsun. Yeşim de kendi tercihini yaptı.
Yalın. Yalın dedim. Ya Yalın. Yalın dedim. Bak böyle yapamazsın. Ya Yalın. Of. Yalın.
Defne,
Hı.
bu çok saçma bir durum.
Ne?
Sana kızıp, sana sarılarak sakinleşmek.
Evet. Bence de saçma.
Ne gerek vardı bu kadar aşık olmaya?
Tamam işte. Yaptık bir hata, bitti.
Hani aşk bitmezdi? Haklı mı çıktım ben şimdi?
Bitmez de ben bir şey anladım.
Yine ne anladın?
Aşk bazen geri çekilmekmiş. Onu anladım.
Beni uzaktan seveceksin yani.
Aynen.
İyi plan. Sevdim.
Kalas.
Hayda. Kim ki bu saatte?
Annenle eşim.
He? Hayır, bunu yapmış olamazsın Defne. Defne yapmadım de.
Yalan yok. Yaptım. Ben seni kaybettim. Ama kardeşinin kaybetmesine izin veremezdim.
Sen merak etme Habibim. Artık sevdamızın karşısında hiç kimse duramaz. Duranı tıkarım çıktığı yere. Duydun mu ula? Anam! Defne bacım!
Adem!
Allah! Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, ben de bomba gibiyim. Ya sen işte sen nasılsın?
Sağ ol Adem, ben de iyiyim. Sen nasılsın?
Bomba gibiyim. Da sen Defne bacımı kaçırmamış mıydın ya? Ne oldu da geri getirdin? Sıkıldın mı yoksa? Vallahi bana bak, sana çok pis dalarım ha.
Adem. Adem tamam. Tamam sakin.
Saçmalama Adem, ne sıkılması? Düzgün konuş.
He. Sıkılmadıysan iyi o zaman. Sana bir haberim var.
Sana bir haberim var.
Önce sen söyle.
Önce sen söyle. Ya, ay, sen önce söyle.
Ya saçmalama, önce sen söyle. Kız hadi söyle.
Ne olursun.
Ya seni kızacağım bak söyle.
Allah aşkına.
Ya söyler misin lütfen?
Ya sen benim azıcık benim söylüyorsun.
Ya söyler misin?
Ne olur sen söyle.
Ya bacım söyler misin?
Allah aşkına vallahi vurdum ben.
Tamam, çok ısrar ettin. O zaman önce ben söylerim. Ben Habbe'ye açıldım.
Ne?
Gittim dedim ki o 4 kişiliğin hepsi de benim dedim. <laughs> Ben de sana sevdalıyım.
Ay inanmıyorum ya. O ne dedi?
Ne diyorsun?
Böyle gözlerini büyüttü. Etti bayıldı.
Nasıl bayıldı?
Etti bayıldı.
Ay Adem, sen ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım ki. İblis geldi. Darbe yapmaya kalktı. Yönetim ele geçirdi.
Yuh, tepeleseydin.
Şu an karşında <laughs> ben durduğuma göre tepelemişim demektir değil mi?
Ha, evet, doğru.
<laughs> Ya baktığın zaman. <laughs> Sen ne anlatacaktın? Evet. Yanlarız. Evet. Ha dansa başladınız siz. Ne? <laughs> Ne anlatıyorsunuz ben anlamıyorum ki. <laughs> Ne? O, sen, evet. Ha. Seviyorsun onu. Evet. Ne? Ne anlamadım. <laughs> Ne anlatıyorsun ben anlamıyorum ki. İki kelime. Yerli. Evet. Olimpiyat mesele. Olimpiyatlara başladım. Ne? Ne demek? Ne demek? Ne? Ne türe? Anlamıyorum. Yok. Bende yok. Evet. Arap bacı. <laughs> Kız sinirli Arap bacı. Niye anlamıyorum? Vallahi anlamıyorum ya. Hangi film ki? Yani evet. Ha, sinyal çakar. Sinyal çakıyorsun. Sinyal, ona sen sinyal çakıyorsun şu an. Yok yok. Sen ona ne o? Sinyal. Ya, hangisi karısı? Karısı. Karısı. Onun karısı. Ha. Hangi kızı kafa? Ha. E sen o Superman. Ha yerli tabii. <laughs> Yerli. Vallahi ben yok. Anlamadım.
Biz Yalın'la evlendik.
Ne? Evlendiniz mi? Lan gel kız buraya. Ya evlenmişler ya. Ben de diyorum 2 saattir ne yapıyorsun? Yalkala seni istesem var ya. Bir dakika. Acaba benim niye haberim yok? Bana niye haber verilmedi acaba? Şu an çok kırıldım yalnız size.
Adem, ya vallahi bak çok ani oldu. Gerçekten çok ani oldu.
Ben anlamam. Bitti kestik.
Ya dur, dur, dur. Ama olmaz.
Yeter ama hadi yürü Laz kız. Önce bir abinleri halledelim sonra Adem'in gönlünü alırsın. Değil mi Adem?
Ya, tamam.
Hadi.
Al şunu dur.
Ya, Adem, Adem bak, Adem gerçekten bak. Sen burada bekle, ben senin gönlünü alacağım, tamam mı? Tamam mı Adem? Ağlama.
Önce abileri tabii. Biz neyiz ki?
Tamam.
Giriyoruz ve evlendiğimizi söylüyoruz.
Aynen.
Hakkını helal et.
Savaşa gitmiyoruz Defne.
Umarım. Sen yine de helal et.
İyi. Helal olsun.
Abi be. Abim nerede?
Ben alayım o zaman. Abi.
Lan!
Abi dur.
Toprak abi. Önce sana bir şey söylememiz lazım. Sonra istediğini yaparsın. Bana.
Ne söyleyeceksin lan? Ne söyleyeceksin lan? Ne söyleyeceksin?
Biz Defne ile
Evlenmeye karar verdik eğer sizin de müsaadeniz olursa abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.